Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizinle birlikte konuklu PUBG oynuyoruz. Yanımda kuzenim Cansu var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet, merhaba dedi. Şimdi arkadaşlar atlayacağız. Burada bıçak attı. Şimdi nereye doğru atlasak? Şu yere atlayalım arkadaşlar direkt. Her zaman yaptığımız gibi. Helikopter desenini daha yeni mi taktım bilmiyorum ama takılı değilmiş. O yüzden helikopter deseni gözüküyor aşağıda yukarıda arkadaşlar. Mistik bölgeden Erangel'e doğru bir geçiş yaptık. Uçak sahibi gene ben miyim? Bakacağız. Bakalım uçak sahibi ben değilmişim. Ama bir tane helikopterin sahibi benim. Vallahi adam daha çok oynamış benden. Ben zaten PUBG'yi bıraktım arkadaşlar. Ara sıra giriyorum. İkinciyim ama ben de. O da güzel. Uçak yeri 5000 metre. Bu uçak kaplaması da çok fazla görmeye başladım. Sezon bitiyor çünkü. Sezon bitince yeni uçak kaplamaları göreceğiz arkadaşlar. Her zaman öyle olur zaten. Yeni sezonda yenisini takarlar. Ben de öyleyim. Buradan beyaz, buradan sarı gözüküyor. Şimdi bu helikopteri de arkadaşlar birkaç sezon önce almıştım. Güzel helikopter. Elmas mı buz mu? Anlayamadım. Buzul çağda almamıştım herhalde ya. Buzul çağında mı almıştım? Bundan bir önceki mod herhalde buzul çağıydı değil mi? Öyleydi evet. Şu an hangi mod oynuyoruz ya? <laughs> Modun ismi aklımda ama 4 element kutsallığı gibi bir şeydi ya. Öyle bir şeydi. Bu ne? Yasnaya Polyana'nın üstündeki yer. Şu an Asya oynuyoruz arkadaşlar. Orta Doğu girmeyi gene unuttum. Evet. Orta Doğu'da daha güçsüz adamlar gelirdi. Video çıkardı bize.
Adamların yerine
Tamam ya. Atlayalım şöyle. Aha. Pompalı buldum direkt. Sen de adam öldür ha. Aha. Ben ortayı açıyorum, gel istersen. Gene İnşallah arkadan mermi yemezsek ortayı açacağız. O yüzden
Dur dur dur.
sağımıza solumuza bakalım o yüzden. Evet, geliyor. Ortaya koymayı. <laughs> P90'ı sen al. Aa, tam son saniyede kurşun yedim. Ya böyle bir şey olur mu ya? Hadi bak, adam beni öldürebilir. Onu anladım da yani son saniyede öldürmesi biraz moralimi bozdu.
Ben
Seni de öldürdü. Bak son bir milim kalmıştı. Bari açınca öldürseydi. Nereye gidelim?
Bence bu sefer
Bak alanı ortadaki yere vermeyecek. Alanı işaretlediğim adaya verecek. PUBG 2 adaya yok, oraya gitmeyelim. Video kısa.
O zaman evet.
Video 5 saniye sürer, oraya gidersin. Şimdi arkadaşlar eğer iki tane ada var biliyorsunuz PUBG'de. Bir yukarı var, bir aşağı var. Eğer ilk alanı aşağı adanın hepsini kaplıyorsa, atla bu arada. İlk alan aşağıdan hepsini kaplıyorsa arkadaşlar yukarıya vermeyecektir. Aşağıdaki adaya verecektir. Bizde de şu anki turun alanı aşağıdaki adaya verilecek. Yukarıdaki adaya verilmeyecek yani. School'un, Pochinki'nin olduğu adaya. Direkt yeni yere dalma. Yeni yere biraz loot yapıp gidelim. Yoksa tek silahla vururlar bize. Hatta arabayla dalalım direkt. Yani ev olarak işaretlediğim yerin kulübe çıkması biraz güzel. <laughs> Ev olarak işaretledim, kulübe çıktı. Kulübede de hiçbir şey yok. Sen arabayı al. Benim adam yürüyemiyor. Benim kıyafet böyle değildi sanki ya. Evet arkadaşlar, Suriye'den kaçak adam götürüyoruz. Suriyeliler arkaya <laughs> arkadaki yere doğru gideceksin. Arkaya doğru. Arkadaşlar kaçırılıyorum. Şeker vereceğim dedi, şekerimi vermedi hala. Şeker yerine götürüyor herhalde beni. Şeker vereceğim diyenlerin arabasına binmeyin, yalan söylüyorlar. Benim şekerimi hala vermediler. Kaçırıyor beni. Aa, bana şeker verecekler. Tamam, burası burası. Tamam, bu beni bir yere götürüyor. Şeker verecek herhalde. Atlama atlama, adam geldi. Oraya gitme, gez biraz. Arkadaşlar şeker. Şeye götür ya sen bizi, orada adam var. Şuraya gidelim. Sen götür. Sen götür istediğin yere. Arkadaşlar kaçın, bu bize şeker verecek. Oo, 2 saniyede de vurulmazsın be adam. İkinci tura kalmaz inşallah. Vuruldum vuruldum. Buradan kaçalım bence biz. Gel arkaya gel. Evin arkasına gel, seni de vuracak. Kaldır beni. Kaldır beni, direkt arabaya bin, tamam mı? Adam geliyor, adam vur. Adam vur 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 vur. Zaten bot gibi bir şeye benziyor, vurursun.
Bot zaten. Yok, bot değil, bot değil.
Bot olsa beni tek şarjörde vuramazdı zaten.
Adam yok biliyor musun?
<laughs> Mermiyi doldur, mermiyi. Arkadaşlar.
Değil, botlar o kadar zeki değil.
Arkadaş 20 level de yani.
Adam benimle saklanmak
Şurada adam, şu evde görünüyor, evin içinde. Sen beni kaldır ilk önce, boş ver adamı. Ölüyorum ben. Adam gelirse de sık ama. Kaldır kaldır.
Adamı vurup mu gitsek ya da sen direkt beni takip et.
Tamam, dur sen çok fazla git.
Takip et, takip. Tam burada yok, kaç. Topuk. Bin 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 bin. İlk önce bir cam bassın.
Neredesin gel?
Buradayım. La bin la, öldürecek ha. Arkaya geç, arkaya. <laughs> Kaçırıyorum şu an. Otomatik.
Bana para vereceğim dediler.
Bir loot yapalım ya. Loot yapamadık. Şu adamdan da bir uzaklaşmak istiyorum ilk önce. Biraz tehlikeli bir kişi. Oy, otomatik sürücüde Monster Truck sürerken yanlamanın keyfi. Güzel. Buraya Allahu Ekber. Şu içeri girelim arkadaşlar. Tabi Monster Truck girebilirse. Ya da içeri girmeye gerek yokmuş ki zaten. Düz gideceğiz.
Baba
Nereye gidiyoruz? Şuradan bir dükkan var. Dükkana girelim.
birileri yaptığını deniyor.
Evet. Aha, dükkan burada. Buralar çok bilmiyorum.
Ben şu an dışkı ettim aldım.
Ana bu drift atıyormuş.
Drift yaptım.
Drift atabiliyormuş Monster Truck.
Ama drift attım. Ay.
Şuradan kaç diyor bu? Dur ilk önce. 3 2 5 bak. 3 2 5. Açıldı bak. Kutu cep. Ben WhatsApp'a mı WhatsApp'ım? Ya o kadar tıkladım. Telefonu otoclicker açtım. Silahı o kaptı. <laughs> Neyse o oynasın. Benim zaten ucu ucu var. Çakma AK M762. İnşallah M762'dir şimdi. Bu arada buralar lootlanmış, hatta silahın içindeki mermileri bile hüpletmişler. Ceplemişler, her neyse. Bir şey yapmışlar mermilere. Geç sen buraları da. Şurada bir mermi gördüm sanki. Yes. Aa, burada tabanca, bıçak falan. Aha, açmış ama adamlar. Arkadaşlar bu arada hastayım, her bir like bir geçmiş olsun. Yorumlara yazmak istemiyorsanız like atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle devamı gelmesi istemiş olursunuz. Yepyeni videodan hemen haberdar olmak için bildirimi açabilirsiniz. Benim kafa biraz gittiği için arkadaşlar yerdeki silahları göremeyebiliyorum. 30 mermi. Yani çok fazla mermi var. Ben bu mermiyi harcayamam. O yüzden <laughs> 30 mermi çok fazla. Şu adamlara mesela bu merminin 30'da birini Esale.
Ay ay ay.
Ben gittim. Kaç sen kaç, topuk yap. Beni çağırmaya git, sıkma.
Yapma.
Oha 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 oha.
Yok ya.
Çok iyi silah, çok iyi silah.
Silah çok iyiymiş. Bir yenilgi tekrarını izleyelim. Nasıl öldürüldüm?
Sıra dedim, sıra sıra.
Sırası iyiymiş arkadaşlar. Adam okulda iyi sıra kullanıyormuş.
Sıra.
24 level.
Şey dedim.
57 maç 24 win. Yani KZ win ismi normal. Hiç kafadan vurmamış.
İkimizin asisti ve elemeleri sıfır bu arada.
Evet. Adam
Normalde 9-10 yapardı.
dükkandan alışveriş. Adam nereye sıkmış, beni öldürmüş. He, böyle adam mı olur?
Adamın silahı çok güçlü. Normalde öyle. Ben sıkarsam.
Dur bir dakika ya. Dur. Ben sola saptım, adam kapıya sıkmış, ben ölmüşüm. Hile mi bug mı ben anlayamadım arkadaşlar. O videoyu kapatacağım hatırlatmam yap arkadaşlar. Adam hile mi yaptı, bug mı yaptı, siz yorumlara yazarsınız. Ben zaten direktif teğmenim, ona göre banlarım hile çoğunluk gelirse. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hatırlatmamı yapıp kapatacağım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız benim devamı gelmesi istemiş olursunuz. Yepyeni videodan haberdar olmak için bildirim açabilirsiniz. Evet, senin de demek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yokmuş arkadaşlar. O zaman videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.